Mutlu günler sevgili izleyiciler. Üniversite T V ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Yazıyorum programımızın bugün çok renkli, pek çok işle bir arada uğraşan bir konuğu var. Rina Altaras Darsa bizlerle birlikte bir kitap yazdı. İçeriği çok ilginç. Onu konuşacağız. Başka neler yapıyor onu konuşacağız. Çok renkli bir insan ve yağmurlu İstanbul gününde bizim stüdyomuzda. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Sevgili yazarımız, nasılsınız, iyi misiniz?
Çok teşekkürler siz.
Siz geldiğiniz için biz çok mutlu olduk.
Ben de öyle.
O zaman Rina Altaras Darsa, bu isim aklınıza kalsın sevgili izleyiciler, aslında kimdir?
Kısaca kendimi tanıtayım. bin dokuz yüz yetmiş altı yılında İstanbul'da doğdum. Ee, Kadıköy Anadolu Lisesi arkasından Marmara Üniversitesi Fransızca Kamu Yönetimi mezunuyum. Çok çok kısa bir süre bir bankacılık deneyimim oldu üniversite hayatımdan sonra.
Harika.
Daha sonra e, bir tekstil firmasına girdim e, ihracat üzerine. Yaklaşık yirmi iki yıl burada çalıştım. Kısa bir süre önce buradan da ayrıldım.
Çok özür dilerim. Fransa'ya mı ihracat yaptınız?
Evet. <laughs>
Evet, yani bunu anlaması çok da zor <laughs> değildi yani.
Çoğunlukla Fransa'ya ihracat yapıyordum. E, yapıyorduk.
Hı hı.
E, kısa bir süre önce bu firmadan ayrıldım.
Hayırlı olsun.
Teşekkürler. E, fakat arada da e, bir kitap e, yazdım, yayınladım. E, birkaç tane farklı şey de yapıyorum.
Herkes görüyor şu anda.
Evet, herkes görüyor şu anda. E, nazik davetiniz için de teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Ne kadar güzel anlattınız böyle kısacık geçtiğiniz zaman neler yaşandı bu hayatta <laughs> bu zamana kadar Rina Altaras Darsa. Şimdi o zaman ben hemen kitaba başlamak istiyorum. Yani bu tekstil hayatı, iş dünyası, ihracat, hele işte bu paralar geldi gitmedi, işte ürünler yetişti mi yetişmedi mi diye koşturmacada nasıl bir kadınsınız ki hani yazmak istediniz, size mi dediler, Rina sen yazmalısın mı dediler?
Tamam. Evet, aynen öyle oldu.
Gerçekten mi? Biraz anlatır mısınız?
Hı hı. Tabii. Şöyle, e, iki tane çocuğum var. E, teşekkür ederim.
Allah bağışlasın bu arada.
E, kızım on yedi yaşında ve tip bir diyabetli, e, iki yaşından beri.
Maşallah.
E, dolayısıyla e, tabii onunla çok değişik bir hayatımız oldu. Değişik, tabii ki izliyordur şu anda sanırım.
Canım benim, çok selamlarımı söylüyorum buradan kendisine. Ay, ne kadar güzel.
<laughs> E, değişik deneyimlerimiz oldu. E, ilk başlarda çok zorlanmamıza rağmen hani bir şekilde Buna adapte olup ben üstesinden geldiğimizi düşünüyorum.
Üstesinden geldi. Harika.
Eee, yazmayı da seviyorum. Bir blog yazmaya başladım, eee, kızımın diyabetiyle ilgili. Daha doğrusu hani yaşadığımız, eee, küçük maceralar, eee, başımızdan geçenler, böyle böyle bir ufak her şeyi yazdım.
Hmm. Her şey mi yazdınız?
Yani iki yaşından itibaren böyle, eee, hikayeler şeklinde bunları yazdım.
Bunu artık kızınız da biliyor, neler yaşadığınızı değil mi? Ve artık herkes de biliyor.
Eee, tabii tabii. Eee, evet, aynen. Eee, hâlâ da yazmaya devam ediyorum ve bu blogu yazmak bana çok iyi geldi.
Çok güzel.
Çünkü blogu yazmamdaki amaç zaten hani o yeni tanı almış ailelere biraz yol göstermek, eee, biraz cesaret vermek, biraz ilham vermek. Hani hep hatta yazılarımda da evet hep şey yazarım.
Başaracaksınız.
Yani biz yaptıysak bakın kızıma şimdi ne durumda, siz de yaparsınız mesajını vermek.
Maşallah.
Bu ailelere iyi geldiği kadar bana daha iyi geldiğini fark ettim. Çünkü yazarak kendimi çok iyi ifade ettiğimi gördüm. Ee, evet, aynen bana terapi gibi geldi.
Terapi gibi geldi değil mi?
Ee, bu yaklaşık dört senedir falan zaten buna devam ediyorum. Ee, bunun yanında hani çok güzel yorumlar alıyorum. İşte yazılarla ilgili, ya hem o hem de hani yazı, hiç diyabetle alakası olmayan okuyucularım da var.
İyi ki varsınız diyorlar.
Ee, onlar da hani işte çok, e, çok hoşlarına gidiyor bunu okumak, e, ve bana hep demeye başladılar ki bir şeyler yazsana yani. Çok güzel kendini ifade ediyorsun ve biraz bir şeyler yazmalısın.
Hmm.
Ee, ve ben yazmaya başladım. Bir hikayeyle başlamaya karar verdim. Ee, ve bu hikaye çıktı. <chuckles>
Hmm. Sevgili okurlarınız sizi yönlendirdi. Ama zaten yetenek varmış Rina Hanım ya. <laughs> Ve bunun ne güzel bir şey ki sizin başka bir kapılar açtı. Yani böyle bir kere topluma çok faydalı ol- oluyorsunuz bu. Yani hani insanları bilgilendirerek yaşadıklarınızda. Bir de insanlar gerçek hayat hikayesini sizin böyle kaleminizden görmüş oluyorlar. Bir anne neler yaşadığı aslında, değil mi?
Evet. Blogda evet. Hı hı.
Blogda hani nasıl yaşadı, neler yaşadı. Kızınızla aranızın çok güzel bir bağ olduğunu düşünüyorum aranızda. Çok başka bir şey olduğunu düşünüyorum bu arada.
Evet. Evet.
Bu da çok güzel bir şey.
Oğlum da izliyor. Onunla da tabii ki çok özel bir bağım var.
Ay gördüm oğlunuzu, evet. O da çok rahat böyle beyefendi.
Evet.
Onunla da çok iyisiniz biliyoruz tabii.
Evet.
Yani çocuklarınızı çok seviyorsunuz. Onlar da çok seviyorlar sizi.
Hı hı. Evet.
Ve yazmaya başladınız.
Hı hı.
Bir hikayeyle başladı.
Evet.
Nedir o hikaye? Yani böyle biraz spoiler, birazcık böyle şey yapalım.
Peki. Çok az bir spoiler verelim.
Tamam, az.
Şimdi aslında hikayenin de bir hikayesi var.
Hmm.
Ee, ben bütün bunları yaparken, e, biraz pandemi süresinde, e, biraz da babamı kaybettiğim dönemde, bundan üç yıl önce, teşekkür ediyorum.
Hmm. Allah rahmet eylesin. Hmm.
Biraz böyle işte spiritüel, astroloji, enerji gibi <chuckles> konulara, evet, konulara merak sardım kendimce.
Çok da severim böyle şeyleri.
Ee, ve bir takım eğitimler aldım. İşte mesela astroloji eğitimi aldım. İşte bu doğal taşlarla ilgili eğitimler aldım. O pandemi süresince online.
Hmm.
Ee, ve bunlar kafamda çok yer etmeye başladı.
Çok güzel.
Bunu biraz hayal gücümle, biraz da yazma sevdamla birleştirince bu hikaye ortaya çıktı.
Bir hikaye. Tamam. Hiç içinden böyle hani tam olarak bahsetmeyin ki okuyalım.
Okay.
Peki başlangıçtan sonsuza.
<chuckles> Hı hı.
Aslında düşünecek olursak sanki böyle bir şeyi anlatıyorsunuz. İnsanlığın sıfır noktasından sonsuzluğa uzanan bir, yani böyle duygularının yaşandığı bir hayatı mı anlatıyorsunuz, yoksa aslında fark edilmeyen bir şey mi anlatıyorsunuz? Spiritüel bir dünya içerisindesiniz değil mi?
Evet, evet.
Hani böyle arka kapağındaki yazıdan en azından biraz bahsedin.
Peki.
İçeriğinde aslında izleyicilerimiz bu kitapta ne bulacaklar?
Peki. Şöyle, e, hikayemde iki tane kadın karakter var. İkisi çok farklı zamanlarda, e, ve çok farklı mekanlarda yaşıyorlar ve hikayeyi iç içe yazıyorum.
Mesela biz biraz konuştuk da yayın öncesi. Mesela nasıl farklı zaman?
Peki. Yani bir tanesi bin altı yüzlü yıllarda Paris'te yaşıyor, bir tanesi günümüzde İstanbul'da yaşıyor.
Çok güzel.
Ee, ve bu iki kadın, e, bir şekilde, çok spoiler vermeden, tamam,
Çok demeyelim. Çok bir şey demeyelim. Bir hayatları bir kesişiyor diyelim.
bir, bir şekilde hayatları kesişiyor diyelim mi? <chuckles> Diyelim.
Yani şu bir, yani hani öyle bir rastlantısal dinç diyelim.
<chuckles> Diyelim. Bazı ortak noktaları varmış meğersem diyelim.
Hı hı. Ama çok ilginç.
Ee, ve böyle bir hı hı, ve hani, e, kitabın arka kapağında da yazdım. Hani o ruhun sonsuzluğuna temasını biraz işledim diyelim.
Hmm. Eternity. Hmm.
Evet. Ee, böyle bir biraz fantastik, biraz kurgusal, biraz hayali, biraz romantik, e, biraz da var romantizm.
Bir de Trinity var biliyorsunuz. Hmm. Var mı romantizm de içinde?
E, böyle bir hikaye çıktı ortaya.
Sonsuzluğa inanıyor musunuz?
Ben inanıyorum, evet.
Ben de inanıyorum.
Peki.
Bu hayat sadece bu hayattan ibaret değil, değil mi Rina Hanım?
Bana göre değil.
Bana göre de değil. Ne güzel anlaşıyoruz.
Süper anlaşıyoruz bugün.
<laughs> Şimdi aslında ben şeyden de bahsetmek istiyorum ya. Şimdi sizin burada bir Sirius Your Star diye bir şeyiniz var. Böyle hani yolculuğunuz var.
Var. Evet.
Bunu bilsinler istiyorum. Şimdi bu pandeminin iyi geldiği kişilerden bir tanesisiniz.
Peki.
Neden? Değerlendirdiniz. Çünkü fırsatı eğitimler aldınız ve Sirius aslında our star mı?
Evet.
Bizim starımız mı?
Sirius aslında sizin starınız. Evet, Sirius Your Star'ın hikayesini de anlatayım size. Ee, yine pandemi döneminde bu işlere merak sarmışken, e, yine bu işlere merak sarmış bir arkadaşımla beraber, e, böyle bir Instagram sayfası oluşturduk kendimize. İşte burada astroloji paylaşıyoruz, Reiki paylaşıyoruz, e, bazen güzel yazılar paylaşıyoruz. E, hı hı.
Çok seviyorum öyle ben adresleri, biliyor musunuz?
Evet, bazen doğal taşlarla ilgili, e, bir şeyler yapıyoruz.
Çok takip ediyorum ya.
Ya böyle de bir yönüm var, evet.
Nasıl gidiyor peki sayfadaki hani insanların size D M'den ulaşımı? Mesela şimdi verelim mi adresi?
Verelim.
Ne?
Instagram sirius nokta your nokta star.
Tamam.
Sirius nokta your nokta star adresine girdiğinizde Rina Hanım'ın orada böyle bir arkadaşıyla bir sayfasını rastlayacaksınız, bulacaksınız. Peki oradan çok beğendiler ve sizden eğitim almak istiyorlar. Veriyor musunuz?
E, e, eğitim yani çok az şu anda. Eğitim işine çok fazla girmedim henüz.
Hmm. Peki ne yapıyorsunuz asıl amacınız?
Ama bazı hizmetler veriyoruz.
Hmm.
Evet, D M'den ulaşılabilir.
Tamam, bazı hizmetler derken Reiki ile ilgili mi?
E, Reiki ile ilgili de veriyoruz. Astrolojik danışmanlık da veriyoruz.
Astrolojik danışmanlık da veriyorsunuz. Nasıl görüyorsunuz gökyüzünü bu aralar diyeceğim şimdi.
<chuckles> O konulara şimdi girmiyorum.
Çünkü bu aralar çok soruluyor tabii. Çünkü bizim amacımız aslında kitap. Peki bir şey soracağım şimdi.
Hı hı.
Başlangıçtan Sonsuza çok güzel bir kitap.
Evet.
Yani biz yayından önce size veremediğim spoiler'ı konuştuğumuzda gerçekten çok ilginç.
Teşekkürler.
Öyle böyle değil ama konuşamıyorum şimdi. Ben kendimi zor tutuyorum yani. Rina Hanım'la biz gülüyoruz yayından önce. Dedik ya acayip bir yayın olacak dedi. Yok dedim olmayacak çünkü onu söylemeyeceğim. Peki şimdi yazdıktan sonra bu işin hani hep şeyi merak ederler.
Hı hı.
Aklımda konu var. Aslında yazsam çok güzel yazarım ama yani bunu desteklenmiyor ki. Yani ben bunu yayınlatamam ki bir yerde.
Hı hı.
Kimseye bunu kabul ettiremem ki. Bir de üstüne para mı vereceğim? Nasıl oluyor bu işler?
Ee, ben yazdığımın zaten hani hep arkasındaydım. Ee, hani hep diyorum ya ben böyle inanıyorum zaten, hani spiritüel şeylere de inanıyorum.
Tamam, ben de inanıyorum.
Ya bu, bu bana bir işaret geldi. Benim bu kitabı yazmam gerekiyordu. Ben bu kitabı yazdım. Yani bir şekilde hiç düşünmedim.
Hiç düşünmedim bile diyor.
Hiç hiç düşünmedim. Yani yazmaya yok yok.
Yok ben bunu çıkartabilir miyim? Kabul ettirebilir miyim?
Yok, hiç öyle bir şüphem, yani en ufak bir e, şüphem olmadı.
Helal olsun. Öyle olduğu için yazdınız zaten.
<chuckles> Evet, öyle olduğu için yazdım. Yani karar verdim. Akşamına başladım. Ee, bir, bir, biraz başlamıştım, ara vermiştim. Sonra devam ettim. Ee, kısa bir süre içinde bitirdim. Yaklaşık iki üç hafta içinde yayın evi kabul etti bunu. Yayın eviyle sözleşmeyi imzaladım. Ocak ayında da çıkardım. Yani karar verdim ve yaptım diyebilirim kısaca. Yani hiç şüphem olmadı. Hani acaba okunur mu, beğenilir mi falan. Hiç hiç. Ben bunu yapacağım dedim ve yaptım.
İnanamıyorum.
Gençlere de buradan o zaman abla tavsiyesi vereyim.
Söyleyin.
İnanıyorsanız yapın.
Söyleyin. İnanamıyorum ya. Çünkü niye biliyor musunuz? O kadar çok konuğum oldu ki yazar. İçlerinden o kadar çoğu genç yazarlar olsun, diğerleri olsun bundan müzdarip ki.
Hı hı.
Ama öyle güzel bir şey söylediniz ki. Bu tavsiye olarak da hani söyledik dediniz ya söyleyelim diye. Bence öyle. Hiç düşünmedim diyor. Yani kabul edilir miyim, edilmez miyim?
Yok. Hı hı.
Bu kitap işte ben bu kadar yazdım, emek boşa mı gidecek? Ben buna üstüne param vereceğim bastırmak için deseydim zaten bunları yazamazdım diyorsunuz değil mi?
Aynen öyle. Aynen öyle. Ben kendime inandım.
Akışta mı kaldınız? Böyle inanınca böyle nasıl oluyor?
Ben kendime inan yani
Bu kitap çıkacak, çok güzel olacak, işte böyle duyulacak.
hı hı. Evet, aynen öyle. Öyle bir inancım oldu. Ee, birkaç kişiyle de paylaştım bunu, çok destekleyenler de oldu.
Öyle de oldu. Hmm.
Ee, ve ben bunu yaptım.
Şimdi Rina Hanım'ın hayattaki aslında gayesi, amacı, hayali nedir? Şimdi bu kitap çıkması mesela çok güzel bir şey hani sizin için.
Hı hı.
Bunun devamı gelecek mi? Aklınızda bir şimdi bu çıktı. Başlangıçtan sonsuza.
Gelecek, gelecek.
İşte yani hani bu kitaptan sonra gelecek mi?
Gelecek.
Böyle yazarların da böyle aklında böyle yeni çıkacak kitapla ilgili konu.
<chuckles> Seneye bir daha gelirim ben buraya.
Gerçekten mi? Seneye mi? İnşallah yani. Ama sizin hızlı çıkıyor kitaplar. Seneye, seneye pek olmaz ya.
Ben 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 pratiğim.
Siz pratiksiniz o yüzden. Ee, amacınız ne hayatta? Mesela bir insan gayesini anlamalı mı? Siz anladınız mı gayenizin ne olduğunu hayatta? Biraz öyle gibi duruyorsunuz.
Evet, gayemi anladım. Eee
İnsanlara faydalı olmak mı? Bir şeyleri ortaya çıkarmak mı?
Evet, evet, kesinlikle o. Yani Hı hı.
Sanki böyle bir hem anne misyonunuzdan da gelen böyle bir şey var. İnsanlara böyle yardımcı olmak, daha böyle faydalı olmak.
Evet.
Siz çok güzel bir doktor olurdunuz, çok güzel bir hemşire olurdunuz diye düşünüyorum. Böyle hani insanlara çok böyle hani dokunan hayatlarına. Ama şimdi olmaması sosyolog tarafı gibi yazar olmakla ilgili de böyle bir dokunma tarafınız var. Çok güzel bir şey.
Ben bu kitabın hikâyesinin de, eee, insanlara dokunacağını düşünüyorum.
Ee,
Yani biraz bu işlerin içinde olan birisinin okuduğu zaman hikâyenin gerçekten ona çok dokunacağını, çok hayatına dokunacağına inanıyorum. Ama yani tabii ki kitap sadece bir parçası. Eee, mesela blogla da ben onu yapmaya çalışıyorum. Gerçekten onu yazmaya başladıktan sonra da o hani az önce dediniz ya hayatın amacı ne? Benim hayatımın amacı sanırım gerçekten bu. Tabii ki çocuklarım bir kenara, ailem bir tar- kenara.
yok, ondan hiç kuşkumuz yok zaten tabii.
Onlardan bahsetmiyorum ama hani, eee, hani şifacılık mı diyelim tabiri caizse.
Diyelim valla healer değil mi?
Evet, evet healer gibi yani, eee, insanlara iyi gelmek, yardım etmek, pozitif enerji yapmak.
Pozitif gelmek.
Mesela bu deprem sırasında bu diyabetli ailelerle gönüllü çalışmalarımız oldu.
Hmm.
O da bana çok iyi geldi. Hı hı.
Öyle mi?
Yani orada gönüllü ayağında da epey aktifim.
Harikasınız ya. Ne kadar güzel bir şey. Bunu söylemeniz o kadar önemli ki. Söyleyin. Yani bazen izleyicilerimiz de hani biliyorlar konuklarımız yaptıkları yardımları çok fazla böyle dillenmiyor. Ama ben diyorum ki ya
Yok, ben maddi yardımdan bahsetmiyorum. Hani yanlış anlaşılmasın. Çok Hı hı.
yok yok hayır, ben maddi manevi her şeyden bahsedilmesi yanı taraftarıyım.
Hı hı. Hı hı.
Niye? Örnek olsun. Mesela Rina Hanım elinden ne geliyorsa yapıyor. Yani maddi tarafını söylemiyor zaten ama bakın böyle bir özelliğim var, altın bileziğim var.
Hı hı.
Ben bunu burada kullanıyorum.
Evet.
Bu ne kadar güzel ve teşvik edici bir şey olduğu için bunların söylenmesinin çok değerli olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Hani bunu düşünmeniz bile yeterken bunları yapmanız aslında çok güzel bir şey.
Hı hı. Hı hı.
Yani niyetinizin böyle pratiğe dönüşmüş olması, insanlara iyi gelmesi çok güzel bir şey. İyi ki varsınız, iyi ki katıldınız yayınıma. Yani böyle çok böyle şeylerden konuşamadık.
Teşekkürler, sağ olun.
Kitaptan biz yayın öncesi konuştuk ama alın okuyun artık. O zaman değil mi? Yani bir şey demiyorum. Yoksa konu o zaman almazlar, okumazlar.
Hı hı.
Peki programımızın sonuna geldik. Yani sizi ağırlamak çok güzel, çok keyifliydi.
Çok teşekkür ederim. Benim için de çok keyifliydi.
Çok güzel bir annesiniz, başarılı, sağlam, böyle dik duran, güçlü, kuvvetli ve topluma da çok faydası olan, hayatı dolu dolu yaşayan bir insansınız.
Teşekkür ederim.
Ben sizden daha çok şeyler çıkacağını düşünüyorum.
Teşekkürler.
En son olarak içinizden gelen bir şey varsa, zaten ailenize selam söylediniz, onları çok sevdiniz, çocuklarınızı söylediniz, onlar çok güzel destek, ne kadar güzel ki böyleler.
Evet. Hı hı.
Ben de onlara çok teşekkür ediyorum.
Kim varsa destek olan aile içerisindeki herkese, çocuklara, herkese.
Hı hı.
Çünkü bu güzel insanların bu desteğe her zaman ihtiyacı vardır. En son söz sizde olsun.
Teşekkürler.
İçinizden ne geliyorsa buyurun paylaşın.
Hayallerinizin peşinden gidin diyelim gençlere o zaman.
Diyelim. Sevgili izleyiciler, Rina Altaras Darsa, yani bu hanımefendi bir hayat yaşadı ki herkesin aslında koşuşturduğu, sabah akşam çalıştığı bir hayatken bir taraftan böyle insanlara faydalı olmak için uğraştı. Hayat da onu bir taraftan bu tarafa itti diye düşünüyoruz. Öyle oldu ama kapılar kapılara açtı. Bu güzel kitap çıktı başlangıçtan sonrası, ondan sonraki yeni hayaller derken yani hayat yaşadıkça aslında güzelliklerini sunmaya devam ediyor. Bakın bugün buradaydı ve biz kendisini tanımış olduk ve çok da mutlu olduk. Yayınlarımız devam ediyor olacak. Sizleri çok seviyoruz. Hayatınızda her şeyin içinizden geldiği gibi gerçekleşmesi için lütfen biraz gayret edin, biraz çaba sarf edin. Çünkü bugün aslında hayat, yarın geçti ama yarın olacağı belli değil. O yüzden bugün ne istiyorsanız ona hemen başlayın. Sizleri çok seviyoruz. Tekrar görüşünceye kadar
Teşekkürler. Hoşça kalın.
hoşça kalın.